Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni video ile karşınızdayız. Duy Beni dizisinin Kanatlı Ekim'den yepyeni olaylı fotoğraflarımız, videolarımız geldi. Duy Beni Ekiminden Kanatlı Ekim'in eğlenceli bir videosu sizlerin karşınızdayız. Hiç görmediğiniz olaylı bir videoyla sizlere sunuyorum. Romantik anlarını sizlere aktarıyorum Ekim'le Kanat'ın. Ekim'le Kanat'ın samimi videosu büyük olaya sebep oldu. Yepyeni olaylı videonu hemen sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yeni video için kanalımı da izlemede kalın. Yepyeni videolarımız gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.